Allah'ım seni korusun. Onun kalbine iman versin, şefkat versin. Ben korktuğumda kalayım. Yanılan ben olayım. Benim başka duam yok. Sana babalık ettiği sürece başımın üstünde yeri var.
Baba! Ben geldim. Baba! Baba! Baba ne oldu?
Bir şey yok.
Yürü, yürü. Hadi hemen hastaneye. Hadi.
Yok. Ya kızım bir şey yok. Görüntüye bakma. Tüh, biraz daha geç gelseydim. Tüh.
Baba saklanacak bir durum mu bu Allah aşkına? Ne oldu bir anlatsana, kaza mı geçirdin?
Bu koca şehir dert hakikaten. Sen yaşta bir kızın çantasını çaldı bir serserinin teki. Bir topuk ardından tam yakalıyorum derken baktım ileride arkadaşları var.
Ee?
Üçü birden daldılar. Tabii Allah'tan hepsine yettim de yettim ama
Ah baba ya, ah ya. Sana mı düştü? Baba, bak doğru söylüyorsun değil mi? Başka bir şey olmadı.
başka ne olabilir ki kızım? Ha, oturayım, oturayım yere.
Tamam sen hadi geç salona. Ben...
Baba, iyi misin biraz daha?
Bunca zaman hastalıktan kendimi bilemediğim oldu da çorba getirenim olmadı. Şükürler olsun bugüne.
Ben yedireyim mi?
Yemesine ben yerim de yani o kadar kötü değilim ama biraz şımarayım mı?
Çok sıcak değil, değil mi?
Çok güzel olmuş kızım, eline sağlık.
Afiyet olsun.